Herkese merhabalar. Nasılsınız? Yağmurlu bir günde şemsiye almaya üşendim. Ya ben niye her şeye üşeniyorum? Kapşonlu bir şey giymeye de üşendim. Bu şekilde çıktım ve çok güzel yağmur yağıyor. Luna'yı servisten almaya konuşamadım. Luna'yı servisten almaya gidiyoruz. Ondan sonra annemlere geçeceğiz. Orada tavuklu pilav yiyeceğiz. Sonrasında da eve döneceğiz. Plan bu şekilde. Ay bir dakika, yüzüme yüzüme çok geliyor. Neyse, nemlenmiş olur yüzüm. <laughs> Keşke şemsiye alsaydım. Bayağı yağıyormuş. Böyle havalarda gerçekten tropikal ada hayalimi gerçek olmasını diliyorum. Yani tropikal bir adada yaşasaydık mesela güzel olmaz mıydı? Her gün cık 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 yüzerdik. Ayağımız sıcak kumlara değerdi. Fena olmazdı yani. Hayalim hala geçerlidir.
Seher.
Evet.
Ama Mehtap'ın oradan alıyor da burada kaliteli değil diyor. Deme deme de bunu. Merhaba Sevgi.
Bekle. Merhaba, nasılsınız?
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Çorna iki arkadaşına.
Luna'nın arkadaşından hediye aldık.
Güzel yağdı. İnşallah kar olur ya.
Çok tatlı, göstereyim.
Ama çok merak ediyorum karı. Hava hafta sonları söylerim. Gelsin.
Çok tatlı.
Çocuklar hastaymış bugün. Okuldakiler mi?
Çok sevecek Luna.
Niye? Ya biliyor Turna'da da bir şey var. Turna'da şey, psikolojik olarak.
Hoş geldin bir tanem, nasılsın?
Bu ne?
Turna almış. Turna'ya hemen teşekkür et.
Teşekkür ederim. Anne, ne?
Video çekiyorum, gel.
Ne?
Ama şunu kapatalım. Hı, tut elimi. Bekle şu araba gitsin. Gel bakalım. Hemen şu kenardan, kenardan, kenardan. Nasılsın?
İyiyim.
Anne dün hatırlıyor musun? Montumu unutmuştum da almıştım, çantam popo gibi olmuştu. Değil mi? Çok büyük popo gibi.
<laughs>
Göbeğime taksaydım dedenin göbeği olurdu. Değil mi?
Dede duymasın, çok üzülür.
<laughs>
<laughs>
Dedeye de söyleyeceğim. Anne bak şelale gibi. Bizim okulda ne oldu söyleyeyim mi anne?
Gel bu tarafa.
Bak bizim okulda şurada.
Açma başını. Niye açıyorsun?
Bak. Şunu yanda düşün bak. Burada küçük bir delik var. Yanda düşün. Şelale gibi akıyordu.
Ya.
Okulun girişinde.
Ya.
Ama o girişte değil.
Luna fazla kendini güzel yapma kız.
Sınıfa gir.
<laughs> Anlatıyor da anlatıyor.
Luna! Anneme söyle şelale akıyordu.
<laughs>
İnşallah kar yağacakmış da yarın kayak yaparlar.
Ya.
Anne, kar yağınca kar şelalesi olacak.
Güzel olur, güzel olur. Kar şelalesi mi?
<laughs> Evet.
İlk kez duydum.
Servisten hemen çıkarken şuradan arkadaşlarımın girdiği yer var. Orada şelale vardı çünkü yağmur yağıyordu. Hem de çok su birikintisinde gördüm onu. Arkadaşlarıma söyledim. Şu kadar bir çocuk vardı. Onu ben çok seviyordum çünkü ona ilk tanıştığımda onu çok sevmiştim. Kızdı. Ondan sonra şelale aktı, aktı, aktı. Arkadaşım da onun altına girdi.
Bak sen.
Hı hı.
Ama çok kötü. Sakın sen öyle bir şey yapma, tamam mı?
Yapmadım ki.
Hasta olursun sakın. Bir de şu haline bak. Sabahları böyle cici bici gidiyorsun. Akşamları geliyorsun paspal paspal.
<laughs>
Annesine mi çekmiş ne? <laughs> O da dünyayı boş vermiş. Şu hale bak, şu hale. Çanta taşıma şey, ayaklar açık, ayakkabılar açık. Ben mesela hiç böyle gitmezdim okula ya. Bu kız bezmiş bezmiş.
Boğazım kurudu.
Boğazın mı kurudu?
Evet. Suyundan içeyim.
Şimdi değil, eve gidince.
Şurada home demiyor mu? Home.
Evet, home İngilizce yazdığı için home diye okunuyor ama home doğru diyorsun. Aferin sana.
Anne ben biraz korkuyorum çünkü asansör bozuk gibi.
Luna.
Sıkıştım.
Çok güzel öğrendin okulu. Okumayı çok güzel öğrendin.
Sıkıştım.
Aferin sana.
Sıkıştım.
Sıkışmış, tuvaleti gelmiş. Tuvaleti gelmiş.
Tutamıyorum. Açıl. Açıl.
Hadi bakalım. Nasılsın bir tanem? Nasılsın bebeğim?
Ben bu reklamı onun. Bu sadece onun reklamı. Bu kadar.
Aslan oyunlara düştü, oyunlara. Evi çekmiyorum. Paris'i çekiyorum.
Paris.
Bunu işi oyununu kapmam gerek.
Burada kim var?
Evet.
Burada kim
Bak.
Bakayım şimdi gelecek mi?
Dinozor oyunu bu.
Hepinize iyi tatiller.
Oyunları var.
var? Ney var, ney var?
Ve 3 tane dinozor oyunları ve diğerleri de tam burada ve diğeri de burada.
Çok mu seviyorsun?
Ama ben en çok bunu seviyorum. Böyle söyleyeyim mi? Dinozor. Yumurtayı açmayacağım biliyor musun? Yumurtanın içinde bebek dinozor yok. Kart var. Onun üstünde başka renkli dinozor var. Zaten şu dinozor ödedik.
Ödedin mi?
Dilophosaur. Bak Dilophosaur böyle yaptım. İkincisini de böyle yaptım. O da öldü. Gördün mü?
Gördüm bir tanem. Aferin sana.
Yapabiliyorum demek.
Hani anneye öpücük nerede? Aha, öyle mi verilir öpücük?
Evet.
Evet. Böyle öpülür. Gel öp bakayım.
Ama dinozor yumurtasına bakıyor. Şurada yumurtası. Dinozor. Bak işte burada.
İşte. Bugün de böyle.
Onu da bir.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Daha sonrasında eve geçeceğiz.
Anne bak ben de bu.
Öpücük gönder, bitirelim.
Ve bay bay. <laughs>